Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte hiçbir şey yapmıyoruz. Oyun oynayacağız arkadaşlar. Yine görüyorsunuz. Kısa. Evet arkadaşlar, şimdi videoya geçelim hemen. Şimdi benim bu güncellemede en beğendiğim şey arkadaşlar Jackie kostümü. Zaten girişte de görüyorsunuz, gerçekten çok havalı ama alamayacağız. Aa, öl. Birinci kilimizi aldık da yani arkadaşlar güncellemede ben Max'i çok sevdim ama 54 taşım var, 80 taşa alınıyor Max. 80 taşım da şu an yok. Tik gel. Buraya tik mi alınır? Ya öf. Arkadaşlar hemen şimdi başlayayım ne hakkında konuşacağımız. Arkadaşlar yeni güncellemede gelecek karakter zaten Surge'tü biliyorsunuz. Yani bunu herkes biliyor zaten, sızdırıldı bütün bilgiler. Bir de ona bir kostüm getireceklermiş. Mega Paladin Surge diye. Bu arada buraya Bo çok iyi uyar ama Max olan Bo. Of be, ne beleşilik pusuculuk yaptık ya. Yani hemen Max'in kostümünü de göstereyim arkadaşlar şuradan. Rütbe skorumuzu alayım. Max'in kostümü hala marketimde değil mi? Ben almayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Max'in diğer kostümünü biliyorsunuz. Artık Max süper kız olduğunu artık anlıyoruz. Mesela Max'e tıklıyoruz şimdi. Eski Max değişikti yani, ben görünce hep erkek sanıyordum. Ama bu kostümle birlikte Max'in kız olduğunu anladık. Ben almayı düşünüyorum zaten. Zaten güzel bence. Yeni güncelleme hakkında konuşalım şimdi. Yeni tik kostümü geliyor. Zaten çoğunuz biliyor. Yeni güncelleme geldi zaten. Yani dün geldi. Ama ben bugün çekiyorum videosunu. Ne zaman atarım bilmiyorum. Ya bugün editleyip atarım ya yarın atarım. Yani benim işime belli olmaz. Hemen girelim şuraya. Daryl'a bak, bulu kesmiş. Şuradaki iki yükü alayım arkadaşlar hemen. Şöyle iki yük olduk. Şimdi ben burada biraz pusacağım. Şimdi bekleyeceğim onu. Abi oha! Şimdi arkadaşlar diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Kerem geldi yanımıza. Kerem'le birlikte oynayacağız. O Rico aldı. Ben bul zaten buraya bul. Arkadaşlar bu arada bonus max'a, yani bonusu yükseltmek istiyorsanız bu map'te Bo çok iyi kasılır kartal gözüyle. Kerem çok oynama da yani şu ortayı bir alalım da.
Gel lan. O o o o. Ah be. Arkadaşlar diğer maça geçelim hemen. Ya evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz ya. Gerçekten çok iyi oynadığımız bir yeri kayıt alamamışım. Şu durdurma işaretinde kalmış bir saattir ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi emojiler de geldi. Gerçekten çok iyi bir galibiyet aldık. Ama salak ekran kaydedici yüzünden alamıyoruz. O güzel maçı ya. Çok da güzel savaşmıştık. Ortaya girme. Ortaya girme. Akçaağaç Barley. Ya iyi ki ortaya girme dedim ya. Sen de gel lan. Seni mi öldüremeyeceğim eşek? Wow, ne öldürdün be. Var ya Barley, öyle bir öldürdün ki beni artık. Üf, geberdim yemin ediyorum ya. Canımız oha bul. Savaş. Oha. Ya oha ya, satış ya. Üf, ya gerçekten çok kötü maçlar ya. Haydi. Arkadaşlar hemen. Bakın şu tekrarı izleyin. Bakın şimdi. Ben şimdi ileriki kısımları alacağım şimdi sizi. Şimdi savaşmaya başlıyoruz. Burada çok iyi killer alıyorum. Ama geri zekalı gibi şey yapmıyorum. Kayda almıyorum arkadaşlar. O yüzden böyle oluyor. Orada millet savaşı. Ya Kerem de arkadaşlar ya. Salaklığı tutmuş oynayamıyor bugün ya. Shelly'yle oynamayı mı bilmiyorsun ya? Şu an ben biraz daha ileri alayım. Şimdi devam ediyor. Bakın Shelly ultisiyle bekliyor orada. Bize bir koyuyor ama beni öldürüyor orada. Kerem de o Tara'yı öldürecek şimdi. Gale'ı falan görmüyoruz. 4 takım var diyorum burada hala. O kadar alan daralmış, hala 4 takım var diyorum. Şimdi ben gidiyorum öldürmeye. Şimdi dolaşıyorum oradan. Kerem de oradan vuruyor. Ben Gale'la savaşırken ben gidiyorum tabii. Çünkü 8 yükü var sonuçta. Ben şimdi Mortis'in peşine düşeceğim.
Mortis'i aldım. Şu izleme ekranını da biraz düzeltemediler ya. Kerem orada savaşıyor. Ben burada cebelleşiyorum insanlarla. Vuramıyorum ya, vuramıyorum. Bildiğin vuramıyorum. Şimdi geliyorum bir daha can doldurup. Bana bul bir kaçıyor. Ama ölüyor. Ondan sonra biz onları alıyoruz. Neyse arkadaşlar, bu kadardı yani videomuz. Güncelleme hakkındaydı. Hepinizi seviyorum. Bay bay.